Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün birlikte dördümüz kuzen olarak bir challenge deneyeceğiz. Örnek gösterelim. Mesela Alisa abla ben göstereyim. Alisa gel bakalım siz çıkın kızlar.
Bence güzel bir şey olacak.
Arkadaşlar bu benim değil mi ki?
Bak bin bakalım buraya. Oy.
Tamam bir.
Hadi.
Yapabilirsiniz.
Evet böyle. Bunu üçlü de yapmaya çalışacağız. Yapabilirsek dörtlü de yapacağız ama çok zor dörtlü.
Dörtlü mü?
<laughs> Tamam in bakalım.
Dörtlü yapabilen şimdiye kadar var mı emin değilim.
Evet b- böyle yapacağız.
Dört yapamış.
Şimdi şimdi kızlar denesin.
Şimdi e, biz yapacağız deneyeceğiz.
Şimdi Nehir'le Derin denesin.
Allah.
Gel bakalım.
Bismillah.
Şimdi kızlar denesin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah zor tamamlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım olacak mı?
Arkadaşlar anda bindiler.
Benim soluma yapıyor.
Ayağım.
Bu da oldu.
Üçlü yapalım. Üçlü yapalım.
Tamam şimdi üçlü yapacağız.
Derin gel.
Şimdi sen seni en üste koyacağız.
Şimdi arkadaşlar çok kötü.
Ben en üstte taşıyor mu?
Ya durun çıkın görsünler.
Arkadaşlar şimdi çok kötü olabilir.
Ali, Ali Sarp çık, Ali Sarp çık. Bakın şimdi oluyor.
Allah'ım hayır.
3, 2, 1.
Hadi hadi hadi. hadi.
Şimdi Ali Sarp iniyor.
Deniz çekilin. Çekilin bismillah.
Üçlü, üçlü biraz zor.
Arkadaşlar.
Başarılı.
Üçlü biraz zor oldu.
Biraz zor oldu ama başarılı.
tamam.
Emin miyiz?
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.